Merhaba arkadaşlar. Buketle Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için günlük açılımımı yapıyor olacağım arkadaşlar. Nasıl ulaşabiliriz sorusu buradan da sorulmaya başladı. Daha önceden Buketle Kahve Falı kanalımdan günlük tarot açılımımı yapmaktaydım. Şimdi Buketle Tarot kanalımdan her gün günlük açılım yapmaya devam ediyorum. 0533 031 01 32 telefon numarasından bana sadece yazarak WhatsApp'tan ve de Buketle Kahve Falı Instagram hesabı var arkadaşlar. Oradan da ulaşım sağladığınızda sizlerle hani iletişime geçiyor olabilirim. Şimdi ben günlük açılımımı şöyle yapıyorum. Tarot'un o kadar çok fazla yelpazesi geniş açılım yöntemleri var ki arkadaşlar. Ben bize yani kolektife niyetleniyor olduğum için genel açılım yöntemini uyguluyorum. Bunun için de öncelikle tabii ki de aramıza yeni katılan arkadaşlarımız için açıklamalarımı yaparak günlük enerji açılımımızı yapıyor olacağım. Şöyle arkadaşlar, şimdi tarotta bir kere şöyle bir ritüel var. Niyetimiz evlilik, ben evlenebilecek miyim sorusunu ayda bir defa sorabilirsin. İlk açılımın senin için doğru enerjidir. Sen her gün acaba evlenebilecek miyim diye sorarsan diğerlerini hiç dikkate almasan da olur. Çünkü doğru enerjiyi bir ay geçerli olan açılımlarda öyle söyleyeyim size. Şimdi belirleyici kartımızı seçiyoruz ve saat yönünde 12 tane kart arkadaşlar açıyorum. Sizlere de gösteriyor olacağım zaten. Öncelikle kartlarımı belirleyeyim ve açılımlarımı düzenlememi yaptıktan sonra da gösteriyor olacağım sizlere. Evet arkadaşlar, kartlarım böyle biraz hani bakalım dalgalı bulutluyuz sanki bugün. Ben öyle görüyorum şu an. Nasıl dalgalı bulutlu da olmayalım tabii ki de. Yani çünkü şöyle bir şey var ya. Sağlığımızla o kadar çok fazla sınandık ki Allah yardım etsin hepimize. Başta tabii ki de sağlık. Bakalım dalgalı bulutlu olmamızın sebebi ne olaymış ki görelim. Şimdi benim 12 tane kart seçtikten sonra bu desteğe ihtiyacım kalmıyor. Şöyle bir kenara kaldırıyorum arkadaşlar. Hemen kartlarımı seçtim. Düzenlememi de yapıyor olacağım. Belirleyici kartımız tılsım ası olarak verdi. Evet. Şimdi şöyle, önümüzde bir fırsat var bizim. Bu fırsat da parasal bir fırsat olarak veriyor. Yani önümüze bir, ne diyelim ona, İş teklifi geldi. Bir iş kursak mı acaba diyoruz ya da biz bu evi satsa bir fırsat var önümüzde ama para içerikli bakın bu fırsat. Eğer ki bu kapı açıldığında sen onu değerlendirir, o yoldan gidersen aslında sana başarılar açılacak. Çünkü sen geleceği gören, gelecekle ilgili olumlu düşünceler hissettiğinde bunların gerçekten hislisin, hislerin güçlü, olgun davranıyorsun, yarınlarını düşünerek adımlar atıyorsun. Ya hayatında senin böylesi bir adam var sana nasihat veriyor ama onu dinlemelisin. Ya da senin iç sesin sana nasihat veriyor ama geleceği düşünerek bu kapıyla alakalı onu dinle. Şimdi sevdiğin bir işi yapıyorsun aslında. Sevdiğin işi yapıyorsun ve şükrediyor durumdasın. Yani eğer ki bir işi sen sevmezsen hiçbir Allah'ın kulu bu işi sana yaptıramaz. Ama sen hem işini hem emek vermeyi hem para kazandığın işle alakalı bağın duygusal senin diyor. Duygusal derken bu değil bence. <laughs> Zaten amacımız olduğu için bu ayrıca var duygusallık. Sen burada şükreder pozisyondasın. Doğru zamanı, doğru zemini bekler durumdasın. Sevdiğin işi yapıyorsun. Bir şükür halindesin. Ama oradaki bir insanın yanlış davranışları, ters durumu seni üzüyor, hak etmediğini düşünüyorsun. Sen bu kadar şükürcüyken hani belki de kötü alışkanlıklara sahip bir insan bu. Belki de bir sizi böyle yapması sizi depresyona doğru götürüyor. Yani siz işinizi severken bile insanların yapmış oldukları sizin önünüzü kapatan ve sizi depresyona iten türden. Bu başlangıç var, onu değerlendir o yüzden. Yani senin çalıştığın iş yeriyle alakalı şu an senin motivasyonunu negatif etkileyecek kişiler var. Kötü alışkanlıkları, yalanı, uyuşturucusu vesaire gibi düşünün. Alkolik olarak düşünün. Yani kötü insan diyebiliriz ona aslında. Alışılagelmiyor. Yani normal alışkanlıkları dışında ona zarar verecek ve çevresini etkileyecek alışkanlıklara sahip olduğu için kötü diyoruz. Keza yönünüzü bulamıyor durumdasınız. Yani hani gideceğiz ama ne olacak acaba der gibi bir kaygılısınız. Evet gidiyorsunuz, ne dedik? Siz geleceği hissedebilen ya da öngörüleri doğru çıkan ya da geleceğini düşündüğü için akıllı adımlar atan, olgun düşünen bir karaktersiniz. O yüzden bu şekilde düşünürseniz hani önümü göremiyorum ne olacak acaba'nın cevabı zaten sizde gizli. Ama siz niye veremiyorsunuz bu kararı bakın. Gönüllü esarette bırakmış sizi resmen. Yani çok seviyorum ama hani işime aşığım. Yani çok zor şartlardayım ama işimi seviyorum. Çok fazla işkence görüyorum, hakkımı alamıyorum, çok kötü şartlardayım ama sevdiğim de orada ayrılamıyorum da, yani elim mahkum durumu var. Kariyer hayatınızda bir eli mahkumluk var arkadaşlar. Önünüze çok güzel bir başlangıç çıkacağından bahsetti. Eğer ki bu gönüllü esaretten kurtulmak istiyorsanız tıpkı ermiş kartındaki gibi mantıkla düşünüp yarınlarınızı düşünerek hareket ederseniz eğer bu başlangıcı iyi değerlendirirseniz önünüz açılır. Çünkü siz çevrenize göre zaten çok güçlü bir karaktersiniz. Bu nedir? Çok güçlüsün sen ya. Yani akıllısın, yöneticisin. Aklını kullanırsan hele ki Aslanı kedi gibi seviyor burada görsel farkındaysanız. Senin karşındaki mesele her neyse senin aşamayacağın bir şey değil aslında o. Sen sadece kendi kendine esarette bırakıyorsun. Oradaki başlangıç kapısı açılacak sana. Sen onu geleceği düşünür olgunlukta davran ve lütfen aç. Şimdi bu üç kartı beraber yorumlamayı seviyorum. Aile, kardeşlik, miras kartlarıdır. Dengeyi sağlamışsınız zaten kardeşler arasında bugüne kadar hep şanslı bir döngüdeymişsiniz bundan sonrası için de. Yani bugüne kadar dengeyi sağladığınız konular her neyse mücadele verilmiş, dalgalı sular geride kalmış, savaşlar büyükmüş geride kalmış. Şimdi çok daha dingin dingin bir şekilde şansınızın yaver gideceği, dengelerin sağlanacağı bir miras durumunuz olabilir. Denge sağlayacaksınız. Şanslı bir süreçtesiniz de bunun için. Aa, asla anlaşamayız biz onunla demeyin. O kişi sizin adınıza güzel bir enerji, denge sağlıyor olacak. Haricinde kesinlikle burada aşk hayatınızda bir haber bekliyorsunuz. Bu kişi bana aşık ama haber açıklamadı da, yani bir teklifte de bulunmadı da. Evlisiniz. Yani belki bu işle ilgili haber bekliyorsunuz. Dedik ki kapı açılıyor, parasal bir kapı diye. Demem o ki arkadaşlar, evliliğinizde parasal belki haberler bekliyorsunuz ya da uzak ayrı yerlerde yaşıyorsunuz, söz dışınız varsa bile bir haber geliyor diyebilirim. Yani sizi mutlu edecek bir başlangıç haberi bu. Hayatınızda kimse yoksa birilerinin girmesi kesinlikle mümkündür diyor yani bana. Haberi varsa da hayatınızı mutlu edecek, olumlu anlamda etkileyecek bir haber beklentinizden bahsediyor burada ve o haber gelecek. Şimdi adalet istiyorum ve ben adaletin hakkın yerinde olduğunu düşünmüyorum diyorsunuz. Adalet kartı kaygılarınızdan çıkmış. Boşanamayacak mıyım? Ben buradan ayrılamayacak mıyım? Hali hazırda ailemden gelen o miras gelemeyecek mi? Hani böyle bu bir olumsuzluk var, yani haksızlığa, adaletsizliğe dair bir olumsuzluk var. Kesinlikle baktığım zaman parasal başlangıç sizin olur, değerlendirirsen, hele ki geleceği düşünüp akıllı adımlar atarsan diyordu. Ayrılıktan ziyade haber beklentiniz net var ve sizi mutlu edecek bir haber olarak görünüyor. Yani gelişmeler sizin adınıza olumlu diye bakabilmek mümkün. Siz zaten güçlü bir karaktersiniz. Çevreniz de sizi böyle tanımlıyor arkadaşlar. O yüzden sizin önünüzde aşamayacağınız engelleriniz aslında pek mümkün değil, yani durmaları, engel olmaları pek mümkün görünmüyor diyebilirim. Açılımınız, enerjiniz diyelim günlük olarak gayet güzeldi. Hani biraz dalgalı bulutluyuz evet ama neticede bunu da aşıyoruz arkadaşlar. Ben görebildiklerime rehberlik etmeye çalıştım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Nasıl ulaşabiliriz sorusu soruluyor.
0533 031 0132 telefon numarasından sadece WhatsApp'tan bana yazarak arkadaşlar ve Buketle Kahve Falı tabii ki de Instagram hesabımdan yine sadece yazarak bana ulaşım sağlamanız mümkündür. Ben her gün günlük açılımımı yapıyorum arkadaşlar. Ve dediğim gibi ilk başında hangi yöntemi kullanarak yaptığımı da açıklıyorum. Her videomun sonunda yapmış olduğum olumlama oluyor benim. O da şu, bana da çok iyi geliyor zaten. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umarım artık son senedir ve gider. Biz de özgürlüğümüze kavuşuruz. Tabii ki de yarınlarınızın umudunuzu yitirmeyin. Bazı şeyler size bugün ters gibi gelebilir ama belki de bir şeyde hayır vardır. Bunu bilmiyoruz. Ve herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum arkadaşlar. Siz de güzel şeyler doldurun. Kalbinizi pozitif enerjilerle doldurun. Her biri sizin olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın.